O Kuzey Kore'nin en gizemli isimlerinden biri. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un arkasındaki kişi olduğu çok kez iddia edildi. Onun için ülkenin iki numarası ve acımasız deniyor. Hatta bu gizemli kadın hakkında Kuzey Kore'nin başına geçeceğine ilişkin söylentiler de giderek güçlenmeye başladı. Karşınızda Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un kız kardeşi Kim Yo-jong'un profili. Kim Yo-jong yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde Kuzey Kore'de dünyaya geldi. Çok köklü bir aileye sahipti. Babası eski Kuzey Kore lideri Kim Jong-il, annesi First Lady Ko Yong-hui, dedesi ise Kuzey Kore'nin kurucusu Kim Il-sung'du. Kim Yo-jong'un bir de abisi vardı. Abisi Kim Jong-un ilerleyen yıllarda Kuzey Kore'nin gelmiş geçmiş en popüler lideri olacaktı. Ondan dört yaş büyük olan abisiyle ilişkisi her zaman çok iyiydi. Çocukluk yıllarını ve ilk öğrenimini abisiyle birlikte İsviçre'de aldı. İsviçre'de geçirdikleri bu yıllarda ikisi de sahte pasaport ve sahte isim kullanıyorlardı. Kim oldukları ise sır gibi saklanıyordu. Görünen o ki Kuzey Kore zor bir dönem geçirirken ailesi onları ülkelerinden uzaklaştırarak korumak istemişti. Çocukluk yılları koruma ordusuyla geçti. Adeta bir cam fanusta yetiştirilmiş gibiydi. Dışarıyla pek iletişimi yoktu. Üzerine çok titreniyordu. Hafif bir soğuk algınlığı bile yaşasa hemen okuldan alınarak hastaneye kaldırılıyordu. Ülkesine döndükten sonra Kim Il-sung Askeri Üniversitesi'nde bilgisayar teknolojileri üzerine iyi bir eğitim aldı. Burada aynı zamanda askeri eğitim aldığı iddia edilse de bu yönde bir kaynak yok. Onu ilk kez iki bin on yılının Eylül ayında Kuzey Kore İşçi Partisi'nin konferansında çekilen bir fotoğrafta görmüştük. Tanınması da bu konferansla başladı. Herkes bu genç kadının kim olduğunu merak ediyordu. Bir yıl sonra babasının cenaze töreninde görünse de kim olduğu açıklanmadı. Ardından da iki bin on ikide abisi ona Ulusal Savunma Komisyonu altında bir görev vererek kendisini tur yöneticisi yaptı. Onunla ilgili ilk resmi bilgi ise dokuz Mart iki bin on dörtte verildi. Kim Yo-jong Yüce Halk Meclisi'nde abisine eşlik ederken abisi onu Kore İşçi Partisi'nin üst düzey yetkilisi olarak tanıttı. Aynı yıl Kuzey Kore lideri Kim Jong-un bir buçuk ay boyunca halkın karşısına çıkmadı. Bu da sağlığının iyi olmadığına ve ölmek üzere olduğuna dair dedikoduları beraberinde getirdi. Fazla kilolarının yanında diyabeti ve hipertansiyonunun olduğu göz önünde bulundurulunca bu söylentiler hiç de yersiz değildi. Bu dönemde abisi devlet görevlerini Kim Yo-jong'a devrederek onu ikinci komutanı yaptı. Sonra da Güney Kore ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinden sorumlu kişi olarak ilan edildi. Bu da ona Kuzey Kore'nin veliahtı denmesine sebep oldu. Halka göre Kuzey Kore lideri Kim Jong-un artık devleti yönetemeyecek kadar hastaydı ve yerine kız kardeşi Kim Yo-jong gelecekti. Aynı şey iki bin yirminin Nisan ayında tekrar yaşandı. Kim yine ortalıktan kaybolmuştu ve aynı söylentiler bu defa daha da şiddetlenerek gündeme geldi. Artık Kim'in bitkisel hayatta olduğuna inanılıyordu ama düşünüldüğü gibi olmadı.
Bir süre sonra tekrar ortaya çıkan Kuzey Kore lideri çok zayıflamıştı. Yürümekte güçlük çekiyor, bu yüzden de bir bastondan destek alıyordu. Kimileri kullandığı saatin kayışının bollaşmasına dikkat çekerek Kim'in hala ülkeyi yönetemeyecek kadar hasta olduğunu iddia etti. Ama hükümet yetkililerinden gelen bilgiye göre Kim Jong-un'un sağlığı yerindeydi. Kilo vermesinin sebebi ise gıda kıtlığına karşı ülkesine yardım etmek için artık daha az yemek yemesiydi. Kim'in bu durumu okların iyiden iyiye kardeşine çevrilmesine neden olmuştu. İlerleyen dönemlerde de onu sık sık abisinin yanında görüntü verirken gördük. Abisinin yanında göründüğü fotoğraf ve videolarla birlikte hakkında daha çok konuşulmaya başlandı. Sonra da dış devletlerin yakın markajına girdi. iki bin on yedide de Kuzey Kore'deki insan hakları ihlalleri gerekçe gösterilerek Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım listesine alındı. Abisine vekalet ettiği süreçte Kim Yo-jong bir dizi diplomatik temasta bulundu. Bu görüşmelerden en önemlisi dokuz Şubat iki bin on sekizde Güney Kore'yi ziyaret etmesiydi. Buraya kış olimpiyatlarının açılış törenine katılmak için gitmişti. Ama bu ziyaret Kore Savaşı'ndan beri iktidarda olan Kim Hanedanlığından Güney Kore'ye yapılan ilk ziyaret olduğu için oldukça önemliydi. Güney Kore Cumhurbaşkanı ile özel bir toplantıya katıldı. Burada abisini temsil ediyordu. Güney Kore liderine abisinden kişisel bir mektup ilettiğini açıkladı. iki bin on sekizde Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan Singapur zirvesine katılması ve bir yıl sonra da yine Beyaz Saray yetkilileriyle Hanoi zirvesinde bir araya gelmesi önemli temaslarından birkaçı. Onun diplomatik görevleri ve bu alandaki başarılı temsili artık resmiyet kazanmalıydı. Öyle de oldu. O artık resmi bir şekilde kardeşinin ekibinin bir parçasıydı. Görevi ise Tanıtım ve Enformasyon Başkan Yardımcılığıydı. otuz dört yaşında olan bu genç kadın şu anda Kore İşçi Partisi'nin Tanıtım ve Enformasyon Bölümünün birinci Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyor. Aynı zamanda Politbüro'nun yedek üyelerinden biri. Kim iki bin on dörtten beri milletvekilliği yapıyor. Bunun yanında Kuzey Kore İşçi Partisi'nin yürütme organı olan Merkez Komitesi'nin üyesi. Ama hakkındaki söylentiler görevlerinin sadece bundan ibaret olmadığı yönünde. Kimilerine göre resmi olmasa da abisine danışmanlık da yapıyordu. Hatta onun arkasındaki gizli güç kız kardeşinden başka biri değildi ya da buna inanılmak istenmişti. Pek çok kişiye göre Kim Jong-un'un sık sık masaya vurduğu demir yumruk aslında bu genç kadına ait. Devlet politikalarına yön veren kişi de yine kız kardeşi. Ülkesinde ona prenses denilse de o pek de masallarda anlatılan prensesler gibi değil. Görevleri bunun çok daha ötesinde. Aslında Batı medyasında acımasızlığı ve katı duruşuyla daha çok anılsa da onu tanıyanlar iyi huylu ve tatlı bir kadın olduğunu söylüyor ya da öyle söylemeleri gerekiyor.
Aslında bu genç kadın hakkında bilinen şeyler pek de fazla değil. O son yılların en gizemli karakterlerinden biri. Hatta doğum tarihi bile şaibeli. Evli olup olmadığı da bilinmiyor. Abisinin yardımcısıyla evli olduğuna dair dedikodular çıkmıştı. Dedikoduların kaynağı ise Güney Kore basınında çıkan bazı haberlerdi. Bu iddiaların gerçek olup olmadığını ise kimse bilmiyor. Güney Kore liderinin küçük kız kardeşi geçtiğimiz aylarda diplomatik bir krize neden oldu. Budala ve pislik adam nükleer silah sahibi bir devlete önleyici saldırı düzenlemekten bahsetmeye cüret edebiliyor. Bu tepki çeken sözler Kim Yo-jong'a ait. Budala ve pislik adam diye bahsettiği kişi de Güney Kore Savunma Bakanı Wook. Hatta açıklamasının devamında Güney Kore'yi tehdit ediyordu. Bu açıklaması medyada abisinden daha sert ve acımasız olduğu yönündeki iddiaları da güçlendirmişti. Kuzey Kore'nin nükleer silahlardan tamamen arındırılması yönündeki talebin ardından iki bin yirmide de benzer açıklamalarda bulunmuştu. Ama bu defa muhatabı Washington'dı. Bir yıl sonra da Biden'ın bölgedeki politikası için ikiyüzlülükten başka bir şey değil demişti. Biden yönetimini de tehdit etmişliği vardı. Amerika Birleşik Devletleri önümüzdeki dört yıl içinde barışçıl ilişkiler istiyorsa sorun çıkarmaktan kaçınmalı sözleri hafızalarda hala taze. Kim, Güney ve Kuzey Kore sınırında dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la yapılan yüz yüze görüşmelere de katılmıştı. Bu görüşmeler esnasında Amerika Birleşik Devletleri medyasında Trump'ın kızı Ivanka ile kıyaslanarak Kuzey Kore'nin Ivanka'sı olarak adı geçmişti. Kore Yarımadası'nda barışın kelimelerle değil azımsanamayacak caydırıcılıkla geleceğini söylemesi de onun nasıl bir yönetim tarzına yakın olduğunu ve düşüncelerini açığa vurmuştu. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un yerine kim geçecek sorusu her gündeme geldiğinde kız kardeşi Kim Yo-jong en güçlü aday olarak karşımıza çıkıyor. Bu aynı zamanda ailesinin hanedanlığının devam ettirmesinin mevcut koşullar göz önüne alındığında en güvenli yolu. Kuzey Kore halkı da en azından şimdilik onu seviyormuş gibi görünüyor. Özellikle abisine duyduğu saygıyla takdir topluyor. Kim Yo-jong ileride ülkesinin lideri olur mu bilinmez ama onun gelişiyle Kuzey Kore'nin yönetiminde özgürlükçü bir yaklaşım göremeyeceğimiz kesin. iki bin on sekizde Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan Singapur zirvesine katılması ve bir yıl sonra da yine Beyaz Saray yetkilileriyle Hanoi zirvesinde bir araya gelmesi önemli temaslarından birkaçı.